Merhabalar, Meydan Kültür T V'ye hoş geldiniz. Diyelim ki bilişim sektöründe kariyer yapmak istiyoruz. Fakat neler yapmamız gerektiğini, nereden başlamamız gerektiğini bilmiyoruz. Şu anda internette, sosyal medya platformlarında çok fazla reklam görmeye başladık. dört ila altı aylık bir süre zarfında yazılım, siber güvenlik, data analiz gibi konularda online eğitim ve sertifikasyon veren birçok kurs ve okul var. Diğer yandan Türkiye ve dünyanın birçok yerinde bu alandaki eğitimler lisans düzeyinde dört beş yıl, ön lisansta ise iki ila üç yıl sürmesi birçoğumuzun kafasını karıştırıyor. Peki bu dört ila altı aylık kurslar sayesinde bu kadar kısa süre içinde gerçekten I T'ci, yazılımcı, siber güvenlikçi olunabilir mi? Bu videomuzda bu sorulara cevap arayacağız. Bu konuda uzman bir konuğum var. Süleyman Alptekin'i yayına alalım ve tüm bu soruları kendisine yöneltelim. Merhabalar Süleyman Bey. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Uzun yıllardır, uzun yıllardır I T sektörünün içindesiniz.
Hoş bulduk.
Bize öncelikle kendinizden, yaptığınız çalışmalardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben iki bin bir yılında bilgisayar programcılığı bitirmiştim. Türkiye'de genellikle matematikle alakalı çalıştım. Amerika'ya gelince de I T sektörüne geçiş yaptık. Şu an Amerika'da Boats Group isimli bir firmada Automation Tester Lead olarak çalışıyorum. Daha öncesinde Royal Caribbean adlı başka bir firmada da Automation Tester olarak çalışmıştım. Aynı zamanda bir I T Bootcamp'inin kurucuları arasındayım. İsmi Tech Pro Education. Şu an üç yılı aşkın bir süredir bu I T Bootcamp'inin yönetimi ve eğitim bölümünde çalışıyorum. üç bini aşkın mezun verdik. Mezunlarımızın birçoğu Amerika'da veya başka ülkelerde iş sahibi oldular. Şu anki hayatımız yedi gün yirmi dört saat I T ile irtibatlı olarak geçiyor.
Bildiğiniz üzere son zamanlarda bootcamp'ler ve benzeri özel kurslar insanlar arasında çok popüler olmaya başladı. Bu kurslar insanlara kısa süre içinde yoğun bir çalışma temposuyla bu sektörün bir parçası olmayı vaat ediyor. Peki insanlar gerçekten altı ay gibi kısa bir süre içinde bu kursları alarak kendilerine I T sektöründe yer bulabilirler mi?
Modern dünyada meslek kavramı değişti. Artık insanlar çok spesifik bir sahayı öğrenerek meslek sahibi olabiliyorlar. Eskiden insanlar kendilerini doktor olarak tanımlayabilirlerdi. Artık günümüzde kendilerini göz doktoru olarak tanımlıyorlar. Hatta çocuk göz doktoru, yetişkin göz doktoru şeklinde tanımlıyorlar. Üretilen bilgi ve teknoloji artınca onun tamamını bir insanın öğrenmesi mümkün değil. İnsanlar çok küçük bir alanda uzmanlaşıyorlar ve kendilerini o küçük alanın uzmanı olarak tanımlıyorlar. Eskiden bilgisayar mühendisiyim demek mümkündü. Artık bilgisayar mühendisliği o kadar geniş bir kavram ki bunu söylemek mümkün değil. Artık insanlar ben Java developer'ım diyorlar, automation tester'ım diyorlar, DevOps'ım diyorlar. Bilgisayar mühendisliğinin altındaki küçük sahalarda uzmanlaşıyorlar. Sahayı mantıklı bir şekilde küçültünce o küçültülmüş sahada piyasanın ihtiyaç duyduğu şeyleri öğrenmek altı yedi aylık bir sürede mümkün. Tabii ki altı yedi ayda entry level diyoruz. Giriş seviyesinde öğrenebiliyorlar. Ama I T sektöründe o kadar çok eleman ihtiyacı var ki giriş seviyesinde bilenleri bile hemen işe alıyorlar ve I T sektöründe de maaşlar yüksek olduğu için o giriş seviyesindeki arkadaşlar da gayet mutlu oluyorlar.
altı yedi aylık bir süre zarfında küçük sahalarda uzmanlaşarak entry seviyen, seviyesinde de olsa bu sektörde yer bulabilirler diyebiliyoruz.
Tabii ki.
Ee, peki bu kurslara katılacak olanların beklentisi ne olmalı? Sizler bu eğitimi alanlara neler öğretiyorsunuz?
Bu kurslara katılacak olanların beklentisi I T dünyasında bir iş sahibi olmak olmalı. Çünkü bootcamp'lerin asıl amacı insanları bir işe yerleştirmektir. Bootcamp'ler sertifika verebilir ama o sertifikanın I T dünyasında çok da bir manası yok. Çünkü I T dünyasında diploma, sertifikadan çok insanların ne bildiğine bakarlar. Ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum, beni işe al. Böyle yapmaz I T firmaları. Mutlaka yüz yüze sizinle iki üç kere görüşür, sizin neyi bilip neyi bilmediğinize bakar, daha önce çalıştığınız projeler hakkında size sorular sorar. Eğer sizin bilgi seviyeniz, sizin bir önceden yapmış olduğunuz proje o firmanın aradığı şartlara uygunsa size iş teklifinde bulunur ve sizi işe alır.
Bizim bootcamp'i bitiren öğrencilerimizden iş görüşmesi yapmayan yoktur. Çünkü piyasanın çok fazla elemana ihtiyacı var. Mutlaka iş görüşmesi yaparlar. İş görüşmelerinde on, on beş, bazen yirmi soru sorarlar. Eğer öğrenci bu soruları düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde, mantıklı bir şekilde cevaplayabilirse firma hemen işi o elemana verir. Ama soruları cevaplayamazsa firma der ki bu çok iyi bilmiyor der ve başka bilen birini aramaya başlar. Bootcamp'lerin bir diğer özelliği de iş garantili değiller ama bu konuda çok iddialılar. O yüzden ücretin bir kısmını kurs esnasında, bir kısmını iş bulduktan sonra alırlar. Çünkü bootcamp şunu bilir. Bu kursa kaydolan insan iş bulma düşüncesiyle geldi. Ona der ki kursun fiyatı mesela on lira, sen beşini kurs esnasında öde, beşini de iş bulursan öde. İş bulmazsan ikinci beşi almayacağız senden der.
Peki sizin bu kursu almak isteyenlerden beklentileriniz neler? Kimler bu eğitimi alabilir? Örnek vermek gerekirse yabancı dil, İngilizce olmazsa olmaz diyebilir miyiz? Ya da matematikte çok iyi olmayan biri bu verilen kurslarda ya da iş hayatında sıkıntı yaşayabilir mi? Ek olarak e, belli bir yaş sınırı var mı? Bu kursları sadece genç arkadaşlara mı önerirsiniz? E, yoksa hayatında yeni bir sayfa açmak isteyen, e, yeni bir kariyer isteyen, belli bir yaşındaki yaşın üstündeki insanlar da bu kursları, bu kursları başarılı bir şekilde bitirip iş bulabilirler mi?
Şu ana kadar dediğim gibi üç bin tane mezun verdik ve belki dört bini aşkın öğrenciyle de şu an muhatabız. Hala devam eden kurslarımız var. Bir kere bootcamp'e yazılmaya karar veren insan kesinlikle kararlı olmalı. Yani I T sahasına geçiş yapmaya karar vermiş olmalı. Niçin? Adı üstünde bir kampa girecek, bootcamp bir kampa girecek. Bütün kamplarda zorluk vardır. Bilirsiniz Survivor adlı bir yarışma programı var dünyanın farklı ülkelerinde. Bu yarışmayı da bir kampa giriyor insanlar. Esasında eğlenceli bir program ama orada bile insanlar belli zaman sonra o kamptan ayrılma düşüncesine kapılıyorlar. Zordur. Bütün kamplar zordur. Bootcamp'in de kendine göre bir zorluğu var. Eğer bir insan ciddi olarak karar vermezse o zorluğu aşması çok mümkün olmuyor. Birincisi bu. İkincisi, Sistemli çalışmaya karar vermiş olması lazım. Ne demek sistemli çalışma? Bootcamp'e katıldığında haftada yirmi yirmi beş saat arası canlı ders görecek. Bu canlı derslere katılması lazım. Başka? O kadar canlı dersi sindirebilmek için mutlaka tekrar etmesi lazım. Notlar alması, kendi kendine ödevler yapması, çalışması lazım. İkincisi bunu yapacak. I T gibi geliri yüksek, popülaritesi çok fazla ve iş imkanları çok fazla olan bir sahaya geçmek istiyorsa mutlaka bu sıkı tempoya altı ay boyunca katlanmalıdır. Pozitif olmayı becerebilmeliyiz. Çünkü bazen bir konuda çalışırken, ödev yaparken kitlenecek, onu belki saatlerce aşamayacak, belki günlerce aşamayacak. Bir bakacak ki arkadaşı hemen anlıyor, kendisi çok zor anlıyor. Herkesin kabiliyetleri farklıdır, bu gayet normal. Bütün bu olumsuzluklara karşı pozitif olabilmeyi becermelidir. Çok basit bir şeyi beş saatte bitirdi. Olsun, beş saatte bitirdim. Yeni bir şey öğrendim. Bu beş saatte o takıldığım yeri aşmak için bir sürü araştırma yaptım. O araştırmalar bana yeni şeyler öğretti diye her türlü olumsuzluğu pozitif olarak karşılamalı ve bootcamp'ten kopmama konusunda kararlı olmalıdır. Mutlaka grup içinde çalışmalıdır. I T'de bütün işler takım olarak yapılır. Takımın içinde bir insanın yaptığı hatadan o insan değil, takımın tamamı sorumludur. Menajer soru sorarken bu, bu hata niye oldu derken o şahsa sormaz, o takıma sorar. I T dünyasında çalışma bu şekilde olduğu için öğrenme de bu şekilde olmalı. Hiç kimse yalnız başına yol yürümemeli bootcamp esnasında. sekiz on arkadaşıyla beraber yürümeli. Takıldığı yerde arkadaşlarına sormalı. Kendisi çok iyi biliyorsa arkadaşlarına öğretmeli. Çok iyi bilen bir arkadaşından öğrenmeye açık olmalı. Yaşı küçük bile olsa önceden yaptığı iş, kendi yaptığı işe göre alt seviye bir iş bile olsa bir arada grup halinde çalışmalılar. elli yaşın altındaki arkadaşlar Biraz önce saydığım şartlara uyarlarsa problemsiz bir şekilde ilerliyorlar. elli yaşın üstündeki arkadaşlar da başarıyorlar ama biraz zorlanıyorlar. Çünkü elli yaşa kadar bir, e, hayat tarzları olmuş, I T'den uzaklar, sabır güçleri biraz daha az oluyor. Ama elli yaşını geçmi-, geçmiş bizde başarılı olan öğrenci yok mu? Tabii ki var. Benim çok yakın bir arkadaşım elli üç yaşında. Şu an Kanada'da I T sektörüne geçiş yaptı. Başka bir arkadaşım elli beş yaşında, o da I T sektörüne geçiş yaptı. Yeter ki azim ve kararlılık olsun, sistemli çalışma olsun. Bu iş olur. Her işte olduğu gibi gençlerin adaptasyonu, öğrenmesi daha kolay olduğu için, e, bu işi fazla geciktirmeden arkadaşların I T'ye geçiş yapmasını tavsiye ederim.